Merhaba sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, Güneş yükselen Ay Burcu Akrep olan dostlarım. Nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Şükür ben de iyiyim. Evet, farkındayım, 15 gündür video gelmedi. Bu arada bayramı da geçirmiş olduk. Bir takım problemlerden dolayı çekim yapamadım. Biliyorsunuz İstanbul'daydım. Şu an Ankara'dayım. Ailemin yanındayım. Biraz gecikti videolarınız ama 16-22 Mayıs haftasında enerjilerini görmek üzere yine her zamanki gibi bir okumayla karşınızdayım inşallah. Şimdi bir bakalım sevgili akrepler için bu haftanın enerjisi: topluluk, 7. çakra, dünya, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı, tapınak yolu ve kararsızlık. Evet arkadaşlar, bu hafta şöyle güzel, eğleneceğiniz, kutlayacağınız, sanki sistemle daha böyle irtibata geçeceğiniz, dünyanıza şöyle uzaktan bakacağınız, artık ne yapmaya karar vermeye çalışacağınız ama bir taraftan da iyileşeceğiniz, bir taraftan evrenin size gösterdiği işaretler konusunda kararsız enerjilere düşeceğiniz bir hafta gibi görünüyor. Şimdi bu kararsızlık egodan kaynaklı olabilir. Bu kararsızlık mesajları okuyamamaktan olabilir. Bu kararsızlık isteklerinizle duygu ve düşünceleriniz arasındaki çatışmadan kaynaklanıyor olabilir. Şimdi bu konuda siz bir hani kararsız bir enerji yaşayacak olabilirsiniz ama genel olarak enerji çok iyi. Sistemle bağlantıyı kopartmamaya, gerçekten sisteme bağlanmaya, işi 66'ya bağlamaya, Allah'a bırakmaya biraz gayret edin demek istiyorum. Evet, işleri 66'ya bağlamak demek, işleri Allah'a bağlamak demek arkadaşlar. Araştırabilirsiniz. Biraz sanki sistemin sahibine bağlandığınızda mesajlar daha netleşecek gibi görünüyor. Bakalım tarot kartları ne diyor? Bir zafer kartı, artık para dokuzlusu. Çünkü bağlanırsanız arkadaşlar maddi manevi kendinize yetmeye başladığınızı göreceksiniz. Artık dileklerinizin yerine geldiğini görmeye başlayacağınız, artık maddi manevi bir takım işlerinizin düzeleceği bir dönem. Gerçekten aramızda bazılarımız çok yüksek kadersel etkiler alacak. Artık hak edişler yaşanacak. Burada araba kartı ve kararsızlık kartı. Araba kartının ters gelmesi de zaten bir türlü kontrolü ele alamamakla alakalı. Yani içiniz bir şeyleri hissediyor ama bunu yaparsanız sanki bütün düzeniniz alt üst olacak. Yani bunu görüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki işte kar zarar, hani yani alt üst olması bana ne getirir ne götürür, ne yapmalıyım nasıl yapmalıyım derken Bu kararsızlık enerjisi size verilen fırsatları belki de kaçırmanıza engel oluyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Dünyanız alt üstüne geliyor diye korkmayın. Bilemeyiz. Yani altı mı güzel, üstü mü güzel bunu biz bilemeyiz. Mevlana'nın da özür dilerim Şems'in de söylediği gibi. Yani endişelenme, hani altı üstüne gelir dünyamın, nereden biliyorsun altının üstünden güzel olmadığını diye. O yüzden sanki bu hafta böyle daha bir kararlı davranmak gereken bir dönem. Maddi konularla alakalı, parayla alakalı, işle alakalı bir duruma yalnız tepki vermeniz gereken bir dönem. Yani işinize, maddi kaynaklarınıza sanki daha bir sıkı sarılmanız gereken bir dönem gibi hissettirdi bana sevgili dostlar. Bakalım bu kararı alabilecek misiniz? Yani inşallah bu kararın üstüne güneş doğsun ve en yüksek hayrınıza olsun demek istiyorum. Çünkü kendim de Akrep burcuyum ve evet ben de gerçekten çok büyük bir karar arifesindeyim. Güven, baskılama, paylaşma, olgunluk. İşte olgun davranmanız gerekiyor, fevri davranmamanız gerekiyor. Bunun tecrübe olduğunun farkına varıp olgun davranmanız gerekiyor. Yani maddi konularınızla alakalı, parayla alakalı konularınızda, belki işinizde, belki geçim kaynağınızda daha olgun, fevri değil de daha tecrübelerinize dayalı hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar eğer kararı şundan dolayı da alamıyorsanız, yani ben buradan ayrılırsam sevdiğim insanlardan ayrılmak durumunda da kalacağım diye düşünüyorsanız hiç öyle düşünmeyin. Sevgi, nasip olan sizi zaten bulacaktır. Sizin nasibiniz sizi bulacaktır. Siz nereye gitseniz varsa nasibinizde öyle gerçek bir sevgi zaten sizi bulacaktır. Hiç o şeyi kendinize karıştırmayın. Önceliğiniz bu hafta kendiniz olsun. Maddi manevi kendi rahatınız, güvenceniz olsun arkadaşlar. Geri kalanlar zaten gelecektir. Yeni bulunacağınız ortamda da illaki ona göre insanlar karşınıza çıkacaktır. Şimdi tamamlayıcılar bakalım ne söylüyorlar. Korku, korku duymayın. Yolculuk. Evet, ileri geri. Ama bakar mısınız hala işte korkularınızdan dolayı o yola çıkamıyorsunuz. Yani bekliyor, kapıda bavul bekliyor. Çünkü siz bir ileri bir geri bir ileri bir geri, o kararsız enerji devam ediyor çünkü. Korktuğunuz için. Arkadaşlar bunu kendimize yapmayalım inşallah. Ben buraya bir tane şuradan kart almak istiyorum. Bunu yapmayalım. Burası şifalansın. Artık bir karar verelim ve yolumuza bakalım demek istiyorum sevgili akrepler.
Beslenmek. Şimdi toprak anaya dönmek gerekiyor. Birazcık demek ki Allah'ın arzı geniştir diye bir ayet geldi hemen aklıma. Şimdi nasibinden şüpheye düşenlere Allah şöyle söylüyor kitapta. Allah'ın arzı geniş değil miydi? Nasiplerinizi arasaydınız der Allah. Yani burada da zaten doğa, şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum, göremiyorsunuzdur tabii. Yani bir arazi, farkında mısınız? Doğa ayı ve toprak anayı anlatır bu kart. Beslenmekle alakalı. Yani Allah'ın arzı geniştir, nasiplerinizi aramanız yönünde, gerçekten o kararı almanız yönünde kartlar geliyor. Sürekli ileri geri gitmeyin, korkmayın. Rızkı veren Allah'tır. Allah'a dayanın. Allah'ın ipinden tuttuğunuz zaman hiçbir zaman yarı yolda kalmazsınız arkadaşlar. Bu hafta çünkü kendinizle alakalı net bir karara varacağınız bir hafta olarak görünüyor. Şimdi bakalım melekler ne söylüyorlar? Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek dedi. Buyurun. Dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak der. Işığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra da o dünyada yaşaman an meselesi dedi. Lütfen şu korku, endişe duygusundan bir sıyrılın. Hani dünyam ters düz mü olur, altı üstüne mi gelir? O korkulardan bir sıyrılın ve ışığa gidin, ışığı yansıtın. Sevgiyle her şeyin düzeleceğinden asla umudunuzu kesmeyin demek istiyorum. Evet, şimdi son olarak Rumilerden de anda bir şifa isteyelim. Kadehlerin onlusu dünyanın eğlence cennetin gül bahçesine benzerim dedi. Burada maddi manevi doymuş bir yuva vardır. Huzurlu bir yuva vardır arkadaşlar. Kupaların onlusu kartında. Minare, bu minareden ad gibi yüz binlerce insan düştü dedi. Uranüs etkisiyle ani bir takım olaylar olacak arkadaşlar. Belki de alamadığınız o kararı o ani gelişen olaylar neticesinde alacaksınız ama bu sizin en yüksek hayrınıza olacaktır demek istiyorum inşallah. Şimdi yuva konularında eğer ev, aile, yuva konularında çok ciddi bir karar almaya çalışan, bu karar, hani bundan dolayı kararsız kalan arkadaşlarım var ise de en azından şu ay tutulmasını atlatmanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü burada ev, aile, yuva konularında bir yıkım enerjisine işaret etti Rumi bize. Yürek acısı gibi acı yoktur dedi. Kadehlerin dörtlüsü. Bu bir depresyon kartıdır. Pişmanlık, acı, üzüntü kartıdır. Ve yanındaki kılıçların dörtlüsü de artık hani Böyle bir zamana yayma kartıdır. Ne yapacağını bilememe halidir. O yüzden burada biraz arkadaşlar şimdi ay tutulması bizim burcumuzda, Akrep Boğa aksında. Şu an akreplerin tepesine sanki gökyüzünden bir projektör tutulmuş gibi. Sessizliğinizi ve sükunetinizi korumaya dikkat edin. Fevri hareketlerden kaçının sevgili akrepler. Biraz daha olaylara serin kanlı yaklaşmaya çalışın. Bu etkinin bir 15 gün en azından bekleyin. Yani çok ciddi kararlar almadan, çok agresifleşmeden önce lütfen ve lütfen en azından bir 10-15 gün bekleyin demek istiyorum. Video beni her an atabilir arkadaşlar. Tek bir cümle alacağım aklınızdaki kişiden. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyen bir aklınızdaki kişi. Haftaya inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.